Evet arkadaşlar, şu anda bir yetkili Apple mağazasına geldik. Şimdi arkadaşlar, iPad Air 11 128 GB'lık versiyon Wi-Fi 21.900. Ancak burada 2600 bahtlık bir indirimimiz var. 19.300'e geliyor. 13 modeli için de 128 GB'lığın fiyatı 26.900'e geliyor. Şuradan hemen fiyatları görüyorsunuz zaten. Burada iPad Pro'lar var. iPad Pro'ların fiyatları bu şekilde. Evet, burada MacBook Air 15'i görüyorsunuz arkadaşlar.
Ha bak M4 bu benim.
Fiyatları şurada. 256 GB'lığı 43.000.
Kanka benim bilgisayar ya.
Ancak 38.000, 38.500'e denk geliyor. 4000 bahtlık, 4400 bahtlık bir indirimi var.
Bu benim bilgisayar ha.
Burada MacBook Air 13,
M4 var bir de.
M4 işlemciler, M2 işlemciler, M2 işlemcili versiyonu 31.000 baht. M4 işlemcinin 8 çekirdek, 16 GB RAM, 256 GB'lığı 35.000 baht. Diğerlerini de zaten şu şekilde göstereyim sizlere ben. Buradan hesaplayabilirsiniz. Burada MacBook Pro'muz var arkadaşlar. Hemen şu şekilde fiyatlara göz atabilirsiniz. Burada MacBook Pro 14'ler var. Az önceki MacBook Pro 16 idi. MacBook Pro 14'lerin fiyatları da bu şekilde. Şu an yukarıdan ışık yansıyor, yansıtmamaya çalışıyorum. Burada iMac 24 inç.
Bir de pembesi var.
Fiyatımız 52.000 baht burada arkadaşlar. Burada da iMac yine aynı şekilde. iMac'imiz burada. 8 çekirdek, 16 GB. Burada AirPods Max 20.000 baht. Bilirsiniz. iPad mini'nin fiyatı 24.000 baht. 18.000 baht. Burada iPad A16. Fiyatlarımız bu şekilde. Şimdi herkesin en çok merak ettiği kısımlara geldik. iPhone 16 Pro Max'lerimiz.
256 gigabyte normal price and discount. This
256'lık 16 Pro Max'in fiyatı 41.700 baht dostlar. 41.700 baht'a 256 GB'lık. How much for the 1 terabyte?
terabyte
Yeah, for 1 terabyte.
64.9 and discount to this.
57.700 baht sıfırı.
Pro Max mi?
1 terabyte. iPhone 16 Pro Max.
1 terabayt.
Aynen, iPhone 16 Pro Max 1 terabyte 57.700 baht. How much for the Pro?
In 1 terabyte same.
Yeah, same for 1 terabyte. 53.700. With the discount, right?
Yeah, discount already 6,200 discount.
Yeah. Okay. 4000 baht var arada 16 Pro ve Pro Max arasında, 1 terabaytlık modellerin ikisinin arasında 4000 baht var.
Şuradaki fiyatlandırma kısmına baktığımız zaman 25.200. 30. This is for 1 terabyte, right? 5, 5, yeah, 512. Okay. This is 44,400.
512, yeah.
With the discount or without the?
Discount, normal price 46,900.
With the discount. Ah, okay. 46.900 bahttan indirimle beraber 44.400 bahta düşüyor. Burada 41.900 bahttan 38.800 bahta düşüyor burada da fiyat.
Normal price 41.
Normal 16'daki fiyatımız 512'lik 512 GB'lık versiyonunu. Apple Watch'larımız var. Watch Ultra 2. Burada fiyatlarımız 30.000 baht. Watch Series 10'da 16.000 baht. Şuradan karşı tarafa geçtiğimiz zaman da Apple Watch SE. Burada 9000 bahtlık bir fiyatı var. Burada Apple Watch SE'yi görüyorsunuz.